Herkese selamlar. Bugün sizlerle nasıl TURKCEL internet çekmeme hatasının üç çözümünü anlatacağım. O zaman ne duruyoruz? Hemen başlayalım. Evet. Birinci çözümümüz ayarlara giriyoruz. Ayarlardan bağlantılara tıklıyoruz. Bağlantılardan mobil ağlar seçeneğine tıklıyoruz. Mobil ağlardan şebeke moduna tıklıyoruz ve L T E üç G iki G otomatik bağlantıya tıklıyoruz. Sonra telefonumuzu yeniden başlatıyoruz. İkinci çözümümüze geçelim.
Created with free version for non-commercial use.
İkinci çözümümüz gene ayarlara giriyoruz. Ayarlara girdikten sonra ise bağlantılara gene tıklıyoruz. Buradan aynen mobil ağlara tekrar tıklıyoruz. Ve erişim noktası adlarına tıklayarak sağ üst köşedeki sembole üç noktaya tıklıyoruz. Buradan varsayılan olarak sıfırlaya tıklıyoruz. Eklediğiniz tüm A P N'ler kaldırılacak ve diğer A P N'lerin varsayılan ayarlarına sıfırlanacak diyor. Biz sıfırlaya basıyoruz. Bekliyoruz. Buradan çıkıyoruz ve telefonumuzu gene yeniden başlatıyoruz. Üçüncü çözümümüze geçelim. Üçüncü çözümümüz ayarlara giriyoruz. Ayarlara girdikten sonra ise bağlantılara tıklayarak mobil ağlara tıklıyoruz. Mobil ağlardan ağ operatörleriniz Turkcell ise tamamdır. Evet. Ağ operatörünüz Turkcell değilse onu Turkcell yapınız. En önemli sorunlardan biri bu. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Görüşmek üzere.